Merhaba, ben hırsız.
Ya da bundan sonra siz bana namuslu deyin.
Çünkü bundan
sonra sadece namuslu olacağım. İyi işler yapacağım. Galiba artık soygunları bırakmanın zamanı geldi. Biliyorum canım dedeciğim şu anda beni görse yüzüme tükürürdü. Ama başka çarem yok dedi. Artık namuslu olmak istiyorum.
Bundan sonra kimseyi
soymayacağım. Hiç kimseyi soymayınca da herkes gibi iyilik meraklısı, bomboş, sıradan bir insana dönüşeceğim.
Hazırsanız
şimdi şu maskemi yüzümden çıkartıyorum ve iyi bir insan oluyorum. Bundan sonra hayatta da soygun yapmam.
Hazırsanız ilk defa beni maskesiz göreceksiniz.
Çıkartalım şu maskeyi. Çıkartalım şöyle. Nasıl da yapıştıysa yüzümden çıkmıyor. Ben artık hırsız değil, namusluyum. Çıkartalım.
İşte maskemi çıkarttım. Birazdan yüzümü göreceksiniz. Yıllardır iyi bir insan olmaya
çalışıyordum. İşte zamanı geldi. Maskemden kurtulduğum gibi kötülüklerimden de kurtulacağım. Bundan